Hocam, hocam bin dokuz yüz yetmiş dokuz Aksaray, Gülağaç doğumluyum. Ee, yüksek lisansım Azmi Milli, doktora da Azmi şey, Meşrutiyet'ten Cumhuriyeti Aksaray üzerine çalıştım. Ee, az önce de söylediğiniz gibi Azmi Milli Bilim ve Sanayi Müzesi'nin e, orada hem arşivinin hem müzenin sorumluluğunu yürütmekle beraber Aksaray yakın dönem tarihi üzerine çalışmalarıma, araştırmalarıma devam ediyorum.
Allah kolaylık versin hocam. Emeklerinize ihtiyacımız var.
Tamam.
Özellikle yeni nesile e, bu bilgileri aktarmak bu, bu şekildeki araştırmalarla e, sağlanabilecek bir şey. Biz sizle daha önce de projemiz kapsamında görüşmüştük.
İnşallah.
Hocam bize ilimizin işte bir tarihi, ilimizdeki medeniyetler, bu medeniyetlerin günümüze katkıları konusunda bir değerlendirme yaparsanız memnun oluruz.
Tamam hocam. Ee, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın seksen bir vilayet için e, geniş kapsamlı bir çalışması var iki bin on dokuzda. Bunu da bir arkadaşımla birlikte başlamıştık. O süreçte de yeni şeyler öğrendim ya da daha evvel bildiklerimi teyit ettim. Ya da bazı doğru bildiğim şeylerin doğru olmadığını fark ettim. Aslında bu sizin projenin kapsamıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın benden istediği o yazı e, örtüşüyor. O benim için bir avantaj oldu aslında. Şimdi Aksaray bir şehir merkezinden, bir de tabii ki mülhakatıyla beraber bir şehirden bahsediyoruz. Ee, Aksaray şehir merkezinin e, bugün itibariyle eldeki bilgilerle e, hangi yüzyılda, hangi tarihte net olarak yerleşim gördüğü, hangi medeniyetin yaşadığı tartışma konusudur. Bunu çok bilemiyoruz. Fakat hemen yakın çevresinden bahsetmek gerekirse, e, bilindiği gibi ünlü arkeolog Jean Mellart biliyorsunuz Çatalhöyük kazılarında duvarda bir resim tespit etmişti. Bu duvardaki resmin Hasan Dağı'nın patlama anını gösterdiği ve onun önündeki bitişik dar küçücük sokakları, daracık sokaklar olan yapının da Açıkhöyük olduğu düşünülüyordu. Bu e, tabii bildiğimiz gibi e, on bin, on bir bin yıl, hatta yedi bin yıl evvelki Kalkolitik dönemdeki Güvercin Kayası dahil olmak üzere hangi medeniyetin e, isimlendirme noktasında, yani hangi medeniyetin yaşadığı noktasında herhangi bir şey söylenemiyor. O yüzden Aşıklı toplumu e, diye ifade edilen oradaki yaşayanlar Aksaray şehir adına, tarih adına önemli. Fakat şehir merkezine en yakın, en eski yerleşim E, Güvercin Kayası'ndan sonra Acemhöyük. Acemhöyük de biliyorsunuz Asurluların kolonileri döneminde e, kurulmuş bir şehir. Eski adının Puruşanda olduğuna artık neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Çünkü hemen yakınında daha büyük, belki de Asurlar döneminin en merkezi yerlerinden birisi Kaniş var, Kültepe var. Bugün itibariyle hem orada kazılar, çalışmalar devam ediyor. Hem bahsettiğim yerde Aksaray'da kazılar bin dokuz yüz altmıştan altmış birden itibaren devam ediyor. En son e, Ali Öztan Hoca e, devam ediyordu biliyorsun, yıllardır bıraktı. Şimdi yakın dönemde en eskiden günümüze baktığımızda Aşıklıhöyük, Güvercin Kayası ve Acemhöyük, yani Puruşanda. Merkeze geldiğimizde merkezdeki e, kuruluşun üç bin beş yüz ila dört bin yıl evveline gittiğini e, yine bize hem kazılar hem eski kayıtlar gösteriyor. Muhtemelen Aksaray'ın bildiğimiz, merkezinin bildiğimiz en eski ismi olan Garsaruis'in e, emin olunmamakla birlikte Hititler döneminde verildiği düşünülüyor. Daha sonra biliyorsunuz e, diğer medeniyetler de Aksaray'ı e, beğeniyorlar, geliyorlar, yerleşiyorlar ve izler bırakıyorlar. Hititler döneminden hangi iz kaldı denilir ise bildiğiniz gibi e, Gelveri Niğde sınırına yakın bir ilçemiz ve Gelveri çok eski bir isim, eski bir yerleşim. Eski adı Kalanori zaten. Ve bu e, Gelveri'nin e, sınıra yakın yerinde çıkışta Kızıl Kilise var. Kızıl Kilise'ye gitmeden sol taraftaki o Sivrihisar'ın olduğu yerinin tam tepesinde de bir kale bakiyesi var. Bu bakiye e, Kulaktepe olarak biliniyor. Kulaktepe ya da Kulaklıtepe olarak da biliniyor. Bu yapı ve Hititler döneminde kalan bir kale olduğu konusunda uzmanlar hemfikir. Ayrıca yine Gelveri Göleti'nin hemen orada yükselen, kartal yuvası gibi yükselen yüksek kilisenin etrafında da yine Hitit döneminden yerleşmeler olduğu biliniyor. Aksaray merkezde herhangi bir Hitit yerleşmesi görülmüyor, bulunamıyor. Şimdilik tespit edilemedi. Yine Aksaray merkezde e, en yakın dönem tarihli ne var diye bakıldığında hemen yine maalesef merkezde e, insanlar zaman içerisinde biliyorsunuz belki yüz yıllık, belki iki yüz yıllık e, bazı şehirlerde daha kısa aralıklarla bir fetret dönemi yaşanmış. Bazen terk etmişler, sonra yeniden yerleşim olmuş. Her yeni yerleşim bazen üstteki, bir alttakini tamamen üstünü kapatmış, yeni bir medeniyet inkişaf etmiş, yeni bir şehir imar etmişler. Bazıları da o harabe şehri e, imar ve ihya etmiş. O yüzden merkezde bu dediğimiz kalıntılar yok. Fakat hani geniş halkadan iç halkaya doğru anlatmaya çalışıyorum. Ee, yine yakın, Buyurun.
Mustafa Hocam burada Peki şöyle, şöyle bir değerlendirme yapılır ya hocam Aksaray için. Yani on bin yıllık bir kent olduğu ve neredeyse kesintisiz bir yerleşim yeri olduğu bilgisini e, sabitleyebilir miyiz?
Hocam şöyle, merkezden bahsediyoruz. İşte ben o iki bin on dokuzda yaptığımız çalışmada biz en çok bu soruya cevap aradık. Dedik ki tamam, on bin yıllıktan kastımız bugün Aksaray'da merkezdeki bizim şehrin kurulduğu, vilayetin olduğu yer değil. on bin yıllık dediğimiz ya da hatta bugün milattan önce işte sekiz bin beş yüz, iki binde böyle on bin beş yüz nerede on bir bin yıla yakın olan Neolitik dönem yerleşkesi, yerleşmesi Aşıklıhöyük, yani Kızılkaya'da bulunan yer ve onun üç yüz dört yüz metre ilerisindeki Musular. Fakat merkezde değil. O öyle kesintisiz ifadesi çok da sanki isabetli olmayacak gibi gözüküyor. Ee, ondan sonraki yakın tarih, günümüze doğru yakın tarih Kalkolitik dönem ve Güvercin Kayası, Mamasın Barajı'nın kenarı. Yine arada epeyce bir fark var. Daha yakın bir yerde yerleşim muhakkak vardır ama şu an itibariyle arkeolojik kazılar e, yapılmalı, devam ettirilmeli ve bir netice elde edilmeli. O yüzden onun kesintisiz ifadesi çok da isabetli gözükmüyor. E, benim demek istediğim, bugün merkez diye bahsettiğimiz, bildiğimiz yerde ilk hangi medeniyet yaşadığı sorusuna cevap bulmak gerçekten zor.
Tamam.
Hemen yakın çevresinde Puruşanda diye isimlendirilen yerde e, Asur ticaret kolonileri dönemindedir. Zaten e, biliyorsunuz Asur Kralı e, Sargon'un e, torunu Naramsin'in e, ve o dönemki tabletlerin çözümünün çoğu yapıldı. Bu konuda çalışan uzmanlar, e, bilim insanlarının yayınlarının da birçoğu Türk Tarih Kurumu tarafından yayınlandı. E, tabii onun içinde çok kıymetli bilgiler var. Yani o dönemin tabletlerinde bile e, hayvana, insana saygı ya da saygısızlık, kurallar, kuralsızlıkla alakalı birçok sosyolojik değerlendirme bile yapılabilir ama bizim konuyla alakalı olarak şehirde gö- görülebilen, dokunulabilen bir kalıntı derseniz şehir merkezinde Asur ticaret kolonileri, hatta Hititler döneminden herhangi bir şey yok. En yakınımız, en yakın tarihli Acemhöyük'teki e, Puruşanda.